Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Yine dop dolu bir hafta bizleri bekliyor ama bir tarafta da Eylül ayına giriş yaptık. Malum Cuma günü Eylül ayının ilk işlem günüydü. Bugün de yatırım danışmanlığı birimi aylık bültenlerini yayınladı. Eylül ayında öne çıkacak gelişmeleri detaylı bir şekilde bültenlerinde yer verdiler. Aynı zamanda aylık teknik bültenimiz de yayınlandı. Birazdan Mesut Bey ile beraber her birinin teknik analizini gerçekleştiriyor olacağız. Onun dışında şimdi Mesut Bey, öncelikle iyi bir hafta diliyorum sizlere.
Sağ olun. İyi bir haftaya başladık. Dün e, ayrıca e, bahsedelim yani e, hem resmi sponsoruyuz, ana sponsoruyuz. Dün e, hani tarihi gecelerden bir tanesini yaşadık.
Hı hı.
E, bayağı milli e, voleybol takımımız Avrupa şampiyonu oldu.
Evet.
Aslında yani milletler arası şampiyon vesaire de olmuştu. İlk başarısı değil tabii ki ama ilk Avrupa şampiyonu oldu.
Hı hı.
E, gerçekten de çok güzel bir maçtı. Hani e, şeyiyle birlikte e, e, ödül almasıyla vesairesiyle birlikte dün gece e, herhalde gece yarısına kadar herkes televizyon başındaydı. Tekrardan tebrik etmek lazım.
Yani filenin sultanları yine bir tarih yazdı.
Evet, tarih yazdı.
Kendilerini tebrik ediyoruz. Evet.
E, ki gördüm, yani izlediğim e, performansta e, yani daha çok tarih yazar diye düşünüyorum. E, zaten olimpiyatlara hemen hazırlanıyoruz dediler.
Kesinlikle.
E, yani güzel tabii ki uzun zamandan beri hani spor tarafında e, es, yani şöyle söyleyeyim, e, takım şeylerinde, e, sporlarında çok yaşamadığımız e, görüntülerde e, tekrardan e, tebrik etmek lazım.
Peki, bakalım Borsa İstanbul bu hafta tarih yazacak mı? Onu da yakından takip etmek gerekiyor.
<chuckles>
Şimdi isterseniz bir borsayla başlayalım. Ee, bu hafta beklentileriniz nedir?
Evet.
Nasıl bir açılış beklentiniz bulunuyor ve hangi teknik seviyeleri öne çıkarırsınız?
Hı hı. E, Eylül ayına biz rekorlarla başladık. Yani Cuma günü e, güzel bir kapanış gerçekleştirdik. Biz hatta şunu bir genişleteyim şöyle. E, biz geçen hafta e, kabaca yedi bin dokuz yüzlerin üstünde bir e, hareketlenmeler görmüştük. E, bir önceki yani Ağustos ortasından beri kırılamayan bir seviye. Gap'li bir açılışta bu bölgede e, tutunma çabasını gördük. Cuma günü de e, yeni bir tarihi zirve ve yeni bir tarihi e, kapanışla, zirve kapanışıyla haftayı kapattık. Bu haftaya e, bu şekilde e, başlıyoruz. Yani teknik anlamda baktığımız zaman burada e, ilk etapta yedi bin sekiz yüz elli yedi bin dokuz yüz bölgesi üstünde tutunduğu sürece E, burada yükseliş ivmesinin devam etmesi beklenir e, ki e, sekiz bin iki yüz on benim gördüğüm ilk önemli direnç bölgesi e, burası ve sonrasında da artık yeni bir kısa vadeli yükseliş trendimiz var ve bu trend de sekiz bin dört yüzlerden geçiyor. Bu bölgeye kadar takip edeceğiz. E, şimdi tabii olası böyle yedi bin sekiz yüz elli dokuz yüzün altındaki kapanışlarda ana desteğimiz her ne kadar trend ve yirmi iki günlük güzel tutmuştu. yedi bin beş yüz altı yüz bölgesinde olsa bile yedi bin dört yüz bizim ana desteğimiz. E, kısa ve orta vadeli, bence artık orta vadeli de destek haline geldi. E, bence en önemli destek bölgesi e, yedi bin dört yüz. E, çok aşağıda kaldık işte sekiz binlerden yedi bin dört yüzler ama görüyorsunuz geçen hafta e, ayın son iki haftasında diyelim birer günde yaşadığımız düşüşler ve yükselişler. E, o nedenden dolayı da volatilite ben yine bu ay içinde de yüksek bekliyorum. Biraz daha dengelenme, e, dengelenme derken e, kar realizasyonlarının belki gün içerisinde de olsa kar realizasyonlarının ön plana çıkacağı bir e, e, ay bekliyorum.
Hı hı.
E, neden? Çünkü bilançolar bitti. Bunların fiyatlamasını yaş-, yaşadık. Şimdi yeni bilanço ki Eylül ayında, yani dokuzuncu ay bilançoları bu ay sonundaki rakamlara göre belli olacak. Ee, hani bir böyle geri çekilmeleri bence alım fırsatları, bilanço beklentileri olumlu olan şirketlerde alım fırsatları olması açısından da önemli olarak, e, değerlendiriyorum. E, takip etmek gerekir. E, dediğim gibi, e, ilk etapta yedi bin sekiz yüz elli dokuz yüz bantı üstünde sekiz bin iki yüz on sekiz bin dört yüz dirençleri, bir şekilde sekiz bin, e, yedi bin sekiz yüz elli altı altında kapanışlarda burada, e, yedi bin altı yüzler ve yedi bin dört yüzlere kadar da geri çekilme söz konusu olabilir.
Şimdi biz biliyorsunuz artık her pazartesi saat dokuz buçuk itibariyle yayındayız. Bu yayınımızın amacı aslında sizlere haftalık veya aylık teknik önerileri daha hızlı bir şekilde iletmek. Normalde biliyorsunuz bütün bültenlerimize Gedik nokta com sitesi üzerinde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Biz de yine bu önerileri zaten gün içerisinde sizlerle paylaşıyoruz yayınlarımız e, aracılığıyla. Ancak hani bazı izleyicilerimiz görmüyoruz, etmiyoruz, okuyamıyoruz dedikleri için bizler işi daha da kolaylaştırmak istedik. Dolayısıyla piyasa açılmadan önce sizlerle buluşuyoruz. Bu nedenle pazartesi saat dokuz buçuk yayınlarında soru kabul etmiyoruz. Daha çok e, bakıldığında teknik önerilerle ilgili yayın yapacağımız için dolayısıyla e, sadece bültendeki hisseler ve Borsa İstanbul yorumuyla e, bu yayını gerçekleştiriyoruz. Evet, geçelim mi hisselerimize? O sırada ekran gitti geldi ama şu anda bir sıkıntı yok.
Evet, şu anda gözüküyor mu aylık, e, öneriler?
Evet, gözüküyor.
Ha, tamam, okeydir. E, bu ay, e, bizim hazırladığımız yatırım danışmanlığı olarak, e, aylık teknik öneriler. E, kısaca aydan bahsedeceksek bugün enflasyonla birlikte, e, haftaya başlayacağız veya aya başlayacağız deriz, e, diyebilirim, e, bir günü, e, atlarsak. E, enflasyon verisini karşılayacağız. E, sonrasında da özellikle bir dahaki hafta Amerika tarafında enflasyon ve, e, ay sonuna doğru da merkez bankaları faiz kararlarını göreceğiz. Biz içerideki Merkez Bankası faiz kararımızda yine en azından <laughs> benim gördüğüm, e, biraz daha beklentilerin farklı olduğu bir, e, e, P P K kararı olacak öncesinde de. Çünkü hiç beklemediğimiz anda yedi yüz elli baz puanlık bir artış ger- gerçekleştirdi. Şimdi, e, bakalım, özellikle tabii ki enflasyon verileri vesaireler de önemli olacak da, e, yeniden piyasada acaba, e, farklı bir, yani yüksek bir faiz artırımı kararı çıkar mı beklentileri oluşacak. E, yuk-, dışarıda ise tabii ki, e, F E D faiz kararı, e, bu ay pas geçilmesi bekleniyor ama, e, hem gelen rakamlar, e, hem işte Jackson Hole'da Powell'ın konuşması ve diğer F E D, e, guvernörlerinin konuşmasına baktığımızda orada evet bu ay pas geçilir ama bundan sonraki aylarda en az bir tane faiz artırımı görülüyor.
Hı hı.
O yüzden, e, haftanın, e, ayın ikinci yarısında biz gözler, odaklar daha çok, e, F E D, e, pardon, merkez bankaları tarafında olacak. Şimdi bu ay özelinde de bizim aylık teknik bültenimiz yayınlandı. E, burada, e, aylık olarak, e, endeksten pozitif ayrışacağını düşündüğümüz, e, relatif olarak pozitif ayrışacağını düşündüğümüz şirketlere yer veriyoruz.
Hı hı.
E, bu haf-, bu ay için Enerjisa, Kardemir, Mavi ve Migros hisselerini ön plana çıkarttık. E, burada bizi sürekli takip eden ve geçen haftaki yayınımızda izleyen, e, yatırımcılar vardır. Enerjisa ve Mavi bizim geçen haftada, e, öneri listemizde, haftalık öneri listemizde olan şirketlerdi. E, Enerjisa güçlü performans gösterdi. Yeni bir tarihi zirveler test etti. E, Mavi de keza, e, özellikle, e, haftanın son işlem gününde ciddi bir atak sergiledi. E, tarihi zirve bölgelerine yaklaştı. E, o yüzden bunları bu, e, ayda mod-, teknik model portföyümüzde tut-, tutuyoruz. Kardemir ve Migros'ta, e, bu ay, e, yine endeksten pozitif ayrışmasını beklediğimiz şirketler.
Hı hı.
E, burada hedef fiyatları, alım satım ve destek fiyatlarını, e, yatırımcılar görebilir. Ayrıca dediğim gibi, e, şey tarafında da izleyebilir. Şimdi bunların kısaca bir teknik yorumuna gelelim.
Peki.
E, şurada ben
Tamamdır Mesut Bey. Başlayalım o zaman.
şunu şöyle ekrana alayım.
O zaman Enerjisa ile başlayalım, değil mi?
Evet, Enerjisa ile başlayalım. Enerjisa, şöyle bir hemen grafiğimizi açalım kısaca. Şimdi Enerjisa'ya baktığımız zaman dediğim gibi geçen hafta da, e, önceki hafta kapanışı özellikle şu düşüş trendi üstünde olmasıyla birlikte, e, dikkatimizi çektiydi ve yeni, e, bir önceki tarihi zirvelere doğru ataklar bekliyorduk. E, hafta içerisinde de iyi bir performans gösterdi. Hedef fiyatımızın da üstünde işlemler gördük. Şimdi burada güzel taraf şuydu. E, bir kere kısa vadeli ben ana destek noktası olarak kabaca kırk altı bölgesini alıyorum. E, tarihi zirvelerden sonra işte bu kırk altı bölgesine kadar gerileyip buralarda ay ortasından, Ağustos ayı ortasından itibaren tutunması olumluydu. Geldik tarihi zirve bölgesine. Bu tarihi zirveler kırılması tabii ki zordur ama kırılması zordur ama teknik göstergelere baktığımızda hala alım bölgelerinde ve pozitif, e, eğilimde olduklarını görüyoruz. Burada kabaca, e, kısa vadeli değerlendirdiğimiz zaman işte elli, e, ellilerin üstünde, e, tutunmasıyla birlikte yeni zirvelerin test etmesini bekleriz ki elli dördün kırılması halinde, e, alımlar daha da güç kazanabilir. Bizim, e, teknik hedef olarak ilk etapta elli altı kırk bölgesini, e, aylık hedef fiyatı olarak verdik. Burada, e, bahsettiğimiz elli elli bölgesi de, e, stop sev-, stop seviyesi olarak, zarar kes seviyesi olarak belirledik.
Hı hı. Peki. O zaman Kardemir ikinci hissemizde aylık önerilerde.
Evet, Kardemir'de e, burada da görüyorsunuz, e, tarihi bir zirve test etti yirmi yedi yirmi bölgesini. Sonra geri çekildi. Şu sarkmayı almazsak esasında bir günlük piyasada zaten, e, güçlü bir geri çekilme. Sonrasında da aynı oranda ne zamandı bu? yirmi dört yirmi beş Ağustos. Yani şeyi, Merkez Bankası faiz kararı sonrası bankacılık sektörünü aldıydılar, piyasaya verdiler.
Hı hı.
Ama gördüğünüz gibi bir günde hemen bir sarkmayla birlikte, e, daha da üstünde kapanış gerçekleştirdi. Şimdi burada yirmi iki günlük hareketli ortalama ve bir önceki tarihi zirvesi olan yirmi dört doksan bölgesi üstünde geçen hafta geri çekilmelerde destek, e, buldu. <clears throat> Ve haftanın son işlem gününde güzel ve kısmi olarak da haftalık, e, değerlendirsek hacim artışı olduğunu görüyoruz haftalık ortalamaya göre. E, burada yirmi altı kırk bölgesinin kırılması ile birlikte yeniden tarihi zirvelere doğru atak sergilemesini bekliyoruz açıkçası. E, bundan dolayı da yani bu teknik seviyeleri yirmi dört seksen sekizde yanılmıyorsam stop olmak koşuluyla yirmi yedi, e, seviyesi de, e, hedef fiyatı olarak, e, bültenimizde göreceklerdir yatırımcılar.
Evet.
E, burada toparlanma dediğim gibi olumlu. E, ben özellikle temel anlamda da, e, baktığım zaman Çin'de bir, e, böyle emlak konutuydu işte, e, veyahut da Çin'de bir bu deflasyonu, pardon, e, adımlar atılıyor. E, işte gayrimenkul sek-, sektöründe ve diğer, çok özür diliyorum, arka planda yazılar geliyor. E, toparlanma, e, için, e, adımlar atılıyor ve emtia fiyatlarında da yükselişler var.
Hı hı.
Bunlar da temel anlamda da destekleyebilir. Henüz net bir, e, destek göremiyoruz tabii, e, emtialarda veya demir çevirinde, Kardemir, Ereğli, e, demir çelik, e, şirketlerinde baktığımız zaman net olması bile oradaki, e, alınan kararlar, e, emtia fiyatlarını, demir çelik fiyatlarını pozitif etkiliyor. E, bunlar da katalizör olabilir diye düşün-, düşünüyorum. E, diğer hisse neydi?
Mavi.
Ha, Mavi. Şimdi Mavi de bu da geçen hafta öneri listemizde bulunan şirketin birisiydi ki, e, şöyle dikkatimizi çekmişti. Hem yükseliş trendi hem de, e, yirmi iki günlük hareketli ortalamaya geri çekilmişti geçen hafta, iki hafta önce ve son gününde bir toparlanma emaresi gözükmüştü. E, gördüğünüz gibi, e, hafta içerisinde bizim de hedef fiyatımız yüz on yedi, pardon, yüz yedi seksendi. Bu bölgeyi test etse bile kıramıyordu ama Cuma günü hacim artışı ile birlikte kırdı ve teknik göstergelerde de, e, pozitif ivme, e, daha da belirgin hale geldi. Tarihi zirve bölgesi yüz on üç seksen ki Cuma günü yüz on üç otuzları test etti. E, yanılmıyorsam yirmisinde biliyorsunuz mavi bilançosu sonra açıklanır. yirmi Eylül'de bilanço var. Bizim uzun süreden beri herhalde yirmilerdeydi. yirmilerden beri model portföyümüzde olan ve hala beğendiğimiz bilançosunda olumlu beklediğimiz şirketlerin birisi. Yani uzun vadede de temel anlamda da beğeniyoruz uzun süreden beri.
Hı hı.
Teknik anlamda da, e, yine bu hafta özellikle Cuma günkü bu hacimli, e, atakla tarihi zirvelere doğru, e, yükselmesiyle birlikte, e, bu aylık teknik model portföyümüzde yine tuttuk. E, burada da yüz on üç seksenlerin kırılmasıyla birlikte, e, işte yüz yirmi hedef fiyatımız vardı. Bu trendin geçtiği yaklaşık olarak yüz yirmi yirmi iki bantı, e, bence teknik anlamda hedef haline gelir. yüz altı elli bizim ilk destek bölgemiz ama, e, olur da hani volatilite vesaire olursa ana destek olarak burada yirmi iki ve şu trendin geçtiği yüz bir seviyesi, e, ne doğru, e, geri çekilmeler bence alım fırsatları yaratabilir. Teknik anlamda dediğim gibi gözükmüyor ama piyasada volatilitesini de göz ardı etmemek lazım tabii ki. E, teknik anlamda, temel anlamda da oldukça güçlü bir, e, performans sergiliyor son dönemde.
Hayır Taner Bey, moralim bozuk değil. Haftanın ilk işlem gününe gayet pozitif girdik. Özellikle dün akşam Mesut Bey'in de söylediği gibi filenin sultanlarıyla zaten modumuz oldukça da yüksek. Sadece ben de dikkatli bir şekilde Mesut Bey'i takip ediyorum. Peki son hissemiz Migros.
Migros, evet, bu da Şöyle, şimdi Migros'ta bizim yine uzun süreden beri geçen sene ortalarında ellilerde aldıydık. Aslında biz bunu çok önceden aldıydık da bir ara bu regülasyonlardan dolayı model portföyümüzden çıkarttıydık bir herhalde yirmi yirmi beş günlük, e, süreç için. Sonra yeniden eklemiştik ellilerde ve hedef fiyatlarımızın üstünde. Hala da model portföyde, e, tutuyoruz, beğeniyoruz çok ve Migros bizim, e, sektördeki iki şirketimiz uzun süreden beri model portföyde tuttuğumuz. Şimdi şöyle biraz sadeleştireyim. E, bilanço beklentileri olumluydu ki biz bu Haziran diyelim, hadi Haziran ayının itibariyle seçim sonrası yüz altmışlardan işte üç yüz ellilere, yani yüzde yüzün de üstünde bir getiri yaptı. İyi de bir bilanço getirdi. Alt detayları da, e, oldukça iyiydi. Ama ondan sonra bir kar realizasyonuna, e, girdi. Bu da doğaldır. E, göstergelerde de aşırı alım bölgelerine gelmişti. Kar realizasyonu çok dar bir bantta oldu aslında. üç yüz elli sekiz üç yüz on sekiz bantında, yani yüzde onluk bir kısımda ki volatildi de bir gün sert geri çekilmeler, sert yükselişler. İşte bu dönemde bu, e, yaklaşık olarak periyot olarak yedi Ağustos, yani neredeyse bir aylık süreçte bu konsolide bölgesinde göstergelerde de, e, bir toparlanma emaresi oldu. Yani, e, aşırı alım bölgelerinden normal alım bölgelerine geldi ve sonra toparlanma, e, görülmeye başlandı. Geçen hafta içerisinde yirmi iki günlükten, e, güzel bir tepki hareketi gördük. Cuma günü de keza aynı şekilde. E, tarihi zirve test edildi. Yani el-, üç yüz elli yedi diyelim. Hadi üç yüz elli yedi otuz diye yanılmıyorsam. Cuma günü de üç yüz elli altı seksen test edilmiş. üç yüz elli yedi bölgesi kırılma potansiyeli bence yukarı yönlü oldukça fazla. Burada üç yüz elli yedilerin kırılmasıyla birlikte, e, yükseliş ivme kazanabilir. Burada benim gördüğüm tek, e, olumsuz demeyelim ama olsaydı daha iyi de olur dediğim tek şey, burada biraz hacim düşük. E, bence burada üç yüz elli yedi, yani zirvelerin üstünde bir kapanış gerçekleştirilirse, e, yeni alıcılar da gelir. O zaman hacim artışı da olur ki hacim artışının olmasıyla birlikte burada üç yüz seksen de yanılmıyorsam hedef fiyatımız üç yüz seksenlere doğru ilk etapta, evet üç yüz seksen, e, ilk etapta bir yükseliş ivmesi görülebilir. üç yüz otuz altı altmışta bizim, e, stop seviyemiz bu aylık için destek, e, yani en güçlü gördüğümüz destek seviyesi. E, tabii ki, e, üç yüz on sekizler ana destek kısa vadeli ama daha öncesinde işte üç yüz otuz altı bölgesi kabaca diyelim yirmi iki günlüğünde geçti bölge. Bizim için, e, ilk önemli desteğimiz. Burada da bir volatilite olur da piyasada veya şirkette üç yüz on sekizlere doğru bir geri çekilme olursa bence alım fırsatları olarak değerlendirilebilir. Hani üç yüz on sekiz, elli sekiz, kırk koyarsak işte üç yüz doksan sekizde bu formasyon hedefi. E, bence güzel bir teknik görünüm. Özellikle, e, şu trend göstergesinin ay ortasından itibaren yatay gitmesi ve cuma günü tekrardan bir yükseliş trendine, e, evrilebileceğine dair işaretler olumlu olarak değerlendirdik ve, e, dediğim gibi aylık öneri, e, teknik öneri listemize ekledik.
Peki, ağzınıza ve elinize sağlık Mesut Bey. Yine dopdolu bir ay bizleri bekliyor.
Rica ederim. Evet.
Bugün de yeni yayınlarımız olacak. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.